Kaya Temel YouTube kanalından herkese iyi hafta sonları diliyorum. Galatasaray kadıköy deplasmanında Fenerbahçe'yi üç bir mağlup etmeyi başardı. Mücadeleye Galatasaray nasıl hazırlandı? Buna değineceğiz. Saha içerisindeki Galatasaray'ın performansı, Okan Hoca en önemlisi de burası. Mourinho'ya nasıl bir ders verdi ve birkaç bilgi sizlerle paylaşacağım. Galatasaray kaç gün izin yapacak ve hangi futbolcularda maaş iyileştirmesi bekleniyor ve ne zaman harekete geçilecek? Bu konuları sizlerle burada paylaşmış olacağım. Öncelikle Galatasaray'ın oyunuyla başlayalım. Yani Galatasaray gerçekten harika bir oyun ortaya koydu. Artık e, burası kadıköy, buradan çıkış yok sözlerini Galatasaray taça attı diyebiliriz. Artık Galatasaray için kadıköy deplasmanı iç sahadan da rahat geçiyor mücadeleler. Çünkü geçen sezon Galatasaray on kişi Fenerbahçe'yi mağlup edememişti. Fenerbahçe bir sıfır galip gelmişti. Artık bu maç Galatasaray için bir onur meselesiydi. Yani Kadıköy'de Galatasaray tekrardan kazanarak o geçen sezonki bir sıfırlık skoru unutturmak istiyordu. Bir önceki sezona gidelim. Galatasaray yine dört yerli isimle sahadaydı. üç sıfır kazanmıştı. Galatasaray yine dün gece dört yerli isimle sahaya çıktı ve mücadeleyi üç bir kazandı. Yani Torreira'nın perdeyi açan golü olağanüstü bir goldü bence. Harika bir goldü. Livakovic'e yazıldı ama o gol bence Torreira'ya yazılmış olarak görüyorum, düşünüyorum. Ve Mertens'in Livakovic'e yine o uzun boylu olmasına rağmen Livakovic aşırtma golü ve Sara'nın da olağanüstü çalımlarıyla, orta sahadaki paslarıyla, akışıyla artık Fred'e hangimiz daha büyük Brezilyalıyız dedi. Kendisini artık kanıtladı. O artık Sara'nın on sekiz milyon euro bonservis bedellerini zaman zaman kendim de dile getirdim ama artık bu iş bitmiştir. Çünkü oyuncu kendisini Fenerbahçe derbisinde kanıtlamış oldu. Yani atmosfer olarak Galatasaray hiçbir zaman kendisini baskı altında hissetmedi. Saha içerisinden devam edelim. Sonra e, Okan Hoca'nın durumuna da değineceğim, nasıl hazırladığını takımı. Osimhen özellikle zaten iki yönlü bekliyorduk Osimhen'i. Ya gollerle bulacaktı ya da arkadaki oyunculara koridor açacaktı. İkinci seçeneği tercih etti burada Osimhen. Arkasındaki oyuncuları koridor açma e, görevini üstlendi. Hava toplarında başarılı değildi. Bütün hava toplarını Çağlar aldı. Çağlar e, zaten özelliği sadece bana göre e, hava toplarında etkili olmasıydı. Osimhen'e karşı da e, hava topu mücadelelerinin hiçbirini kaybetmedi diyebiliriz. Sadece bir ikinci yarı bir hava topunda e, Osimhen almıştı. Ama e, geri kalan durumda Galatasaray özellikle orta sahada baskıyı yükseltti. Yani o e, Sara'nın Galatasaray'ı böyle yönlendirmesi orta sahada, pas trafiği, e, Mertens'in aynı şekilde e, ön alanda baskısı ve Barış'ın da kanattaki gayreti ve en önemlisi de Yunus Akgün'e e, Okan Hoca'nın forma şansı vermesi, güvenmesi. Özellikle zaten bu konuşmayı Florya'da gerçekleştirdiler. E, Rize Spor maçı da ortaya koyduğu e, performans, Gaziantep karşılaşmasında aynı şekilde Szalai da hazır e, durumdaydı fakat Okan Hoca Yunus'a güvendi ve ona forma şansı verdi. Yunus da bence olağanüstü bir maç çıkardı. Çünkü savunmaya da geldi. Hücumda zaten Galatasaray'ın çok etkili bir e, futbolcusu oldu ve bütün gollerde de Yunus var. Yani baktığımız zaman da ya özellikle ikinci yarılarda Fenerbahçe'nin kullandığı kornerlerden sonra topu ikinci bölge, üçüncü bölgeye çok rahat taşıdı diyebiliriz Yunus'u. İyi ki de Szalai bu, bu mücadelede yani hazır oyuncu ama tabii ki derbi atmosferleri farklı olduğu için başlamadı diyorum. Çünkü Yunus e, altyapıdan çıkmış bir oyuncu. Bir önceki videoda sizlere şundan bahsetmiştim. Sahaya ilk çıkacak oyuncular Abdülkerim olabilir, Yunus olabilir dedim. Ve buna Berkan da eklendi. Tamamen baskıyı kendi üzerlerine aldılar ama hani ben şunu gözlemledim mücadelenin hemen başında. Galatasaray'ın hiçbir futbolcu baskı altında değildi. Yani çok rahat, cool bir şekilde stada girdiler. Ee, taraftar, evet Fenerbahçe taraftarı tepki gösterdi ama hiçbirinden etkilenmediler. Yani özellikle de Mertens'in golünden sonra Fenerbahçeli taraftarların enerjisi zaten komple bitmiş oldu ve Galatasaray iç sahada oynuyormuş gibi bir oyun ortaya koydu ve gelelim penaltı pozisyonuna Fenerbahçe'nin. Yani skor üç sıfır olduğu için artık dörtler beşler olmasın diye e, burada Atilla Karaoğlan sanırım bir önlem aldığı gibi düşünüyorum. Çünkü açık konuşacağım, yani bu komedi, dünyanın hiçbir, hiçbir yerinde bu pozisyona penaltı verilmez. Yani Abdülkerim'in Fred'e teması yok o noktada. Yani ayağı Fred'in ayağına değiyor diyemem artık. Çünkü pozisyon bitmiş. Top Abdülkerim'de. Topla Fred'in bir ilişkisi yok orada. Saçma sapan bir penaltı verildiğini düşünüyorum orada. Yani siz ona penaltı çalıyorsanız o zaman Yunus Akgün'e de penaltı çalmanız gerekiyordu. Çünkü Yunus ceza sahasının içerisine girdiğinde yanılmıyorsam Fred'ti galiba. E, ayağına kayarak topu almaya çalıştı. O zaman buna da penaltı çalmanız gerekiyor ki Yunus'un da zaten offside'e takılan bir golü vardı. Yani skor üç sıfır iken o penaltı çalınmasa Galatasaray mücadeleyi dört sıfır beş sıfır rahatlıkla kazanabilirdi. Bu psikolojik üstünlükler, bilmem neler, Mourinho'nun haftalardır yaptıkları mücadele bitiyor. Göztepe ile oynuyorsunuz, çıkıyorsunuz diyorsunuz ki işte e, Okanburuk sahaya giriyor. İşte Okanburuk sarı kart, futbolcuları sarı kart görmüyor. Okanburuk şunu yaptı, futbolcuları bunu yaptı. Siz bu kadar bu gündemle meşgul olursanız Derbiye de iyi hazırlanmazsınız. Mourinho'da olsanız, Guardiola'da olsanız Türkiye'deki durum bu yönde. Yani Okan Hoca rahatlıkla kazanmış oldu ve burada bir detay vereyim sizlere. Maç sonu Mourinho basın toplantısına katılmadı. Yani Okan Hoca öncelikli deplasmanlarda misafir takımın hocası basın toplantılarına katılır genelde. Okan Hoca e, toplantıya başladı. Toplamda e, on iki on üç dakika sürdü Okan Hoca'nın basın toplantısı. Ama ondan önce yayıncı kuruluşu olan beIN Spor'un zaten flash röportajları var basın toplantısından önce. Bu uzun, uzun sürdüğü için Okan Hoca oraya biraz geç gitti. Yani geç gitti derken olağan akışında olan bir programdan dolayı. Ve basın toplantısına girdi. on üç dakika sürdü. Mourinho bakıyor içeriye. Okan Hoca hala konuşuyor. Hiç basın toplantısına çıkmadan e, Mourinho basıp gitti. Kadıköy'ü terk etti. Yani zaten hani e, konuşulacak çok fazla bir şey yok. Az önce de özetledim. Haftalardır Okan Hoca üzerinden bir e, prim kasma durumu vardı ki ben bunu hep söylüyorum bakın. Bu Mourinho evet e, farklı bir karakterde e, bir teknik direktör. Böyle şeyleri sever, kaosu sever ama yönlendirmeyle giden bir teknik direktör. Ben bunu zaman zaman yorumluyorum. Yani e, Ali Koç'tan, Başkan Ali Koç'tan direktifler alarak konuşursa, o şekilde sezonu götürmeye çalışırsa başarısız olur. Hep söylüyorum, Mourinho'yu Fenerbahçe kendi haline bırakması gerekiyor. Bir kez daha e, bunun altını çizelim ve gelelim Galatasaray Florya'da nasıl hazırlandı mücadeleye. Zaten sessiz, sakin. O hani e, geçen sezon değil, ondan önceki sezonlarda üç sıfırlık Galatasaray'ın galibiyeti vardı. E, oradaki hazırlanışa birebir de aynı şeyler yapıldı. Yine sessiz, sakin ve özellikle provo- provokasyon uyarısı yapıldı. Kesinlikle e, oyunlara gelmeyin. Okan Hoca'ya da özellikle e, bu söylendi. Okan Hoca da öğrencilerini tembihledi bu konuda. Biz oraya gideceğiz, oyunumuzu oynayacağız, üç puanı alıp geleceğiz. Galatasaray tamamen konsantrasyon e, kelimesiyle Florya'nın her yerinde e, yazılı olan konsantrasyon e, kelimesiyle, parolasıyla sahaya çıktı ve galip geldi. Nitekim de öyle olması gerekiyordu zaten. Yani e, kendinizi çok fazla göklerde gördüğünüz zaman, e, şımarıklığa geldiğiniz zaman maalesef ki kaybeden taraf oluyorsunuz. Bakın geçen sezon bunu Galatasaray yaptı. on kişi Fenerbahçe evinde yemedi. Bu sezon yine Fenerbahçe aynı durumu yaptı. Bu sefer Galatasaray kazandı. Yani daha çok derbiye odaklanmak gerekiyor. Oyuncuların e, psikolojisini anlamak gerekiyor. E, şöyle bir e, bilgi var. Durum şu. Normalde oyunculara galibiyet primi, yani e, derbi için önden bir prim belirlenmemişti. Galatasaray galip geldiği için Galatasaray yönetimi de harekete geçti. Oyunculara galibiyet primi vermeyi planlıyorlar. Bu bilgiyi de sizlerle burada paylaşmış olalım ve gelelim artık Galatasaray'ın bundan sonraki sürecine. Artık derbi geride kaldı. Galatasaray bugün izin yapacak. Okan Hoca bir gün Oyuncularına izin verdi ki uzun zamandan beri de Galatasaray izin yapmıyordu. Rizespor maçı, Gaziantep e, mücadelesi ve Fenerbahçe derbisine kadar hiçbir şekilde takım izin yapmadı. Bugün bir günlük izin yapacak. Ardından da paok maçının hazırlıklarına Galatasaray başlamış olacak. Hemen e, şu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Zaten e, bundan önceki yayınlarda şunu ifade etmiştim sizlere. Galatasaray'da bazı oyunculara, zaten bazı değil, e, geneline hem yerlilere hem yabancılara e, bir maaş iyileştirmesi yapılacağı yönünde bilgiler paylaşmıştım. Nelsson'un detaylarını vermiştim. Bunun içerisinde genç oyuncular da bulunuyor. Galatasaray'ın genç oyuncusu Metehan Baltacı, e, onun da maaşında bir iyileştirme yapılacak. Bu bilgiyi de e, sizlerle buradan paylaşmış olalım. Farklı isimler de e, var çünkü yerli olarak yerli havuzundaki oyunculara da e, bu konuda Galatasaray titizlikle e, çalışıyor. E, ve yabancılara da zaten iç transfer olarak adlandırıyoruz bunu. Önümüzdeki günlerde bu iyileştirmelerde gerçekleşmiş olacak. Son durum bu yönde. paok maçı öncesi sizleri tekrardan e, bilgilendirme videosu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.